Kaşıntılı boğaz genellikle birkaç farklı nedenden kaynaklanabilir. Vücudunuzun size bu şekilde tepki vermesi çeşitli sağlık sorunlarının belirtisi olabilir. Bazı olası sebepler şunlar olabilir. Enfeksiyonlar, boğazda kaşıntı ve tahriş genellikle viral veya bakteriyel enfeksiyonlardan kaynaklanabilir. Grip, soğuk algınlığı, streptokok boğaz enfeksiyonu gibi durumlar boğazda kaşıntıya neden olabilir. Alerjiler, bazı insanlar belirli maddelere karşı alerjik reaksiyonlar gösterir. Polen, ev tozu akarları, hayvan tüyleri gibi alerjenlere maruz kalmak boğazda kaşıntıya yol açabilir. Kuruluk, susuzluk veya kuruluk da boğazda kaşıntıya neden olabilir. Kuru hava, az su içme veya uzun süre konuşma gibi durumlar boğazın kurumasına ve kaşıntı hissine yol açabilir. Asit reflüsü, mide asidinin yemek borusuna geri kaçması durumunda, boğazda tahriş, kaşıntı veya yanma hissi olabilir. Sigara içme, sigara içmek, boğazı tahriş edebilir ve kaşıntıya neden olabilir. Bu belirtiler uzun süre devam ediyorsa veya şiddetleniyorsa, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Tedavi için uygun tanı ve yönlendirme almak önemlidir. Özellikle enfeksiyonlar veya başka ciddi sağlık sorunları varsa, erken teşhis ve tedavi önemlidir.